Kendimiz nasıl bir çıkarım yapıp nörofelsefeyi bunun üzerine inşa edeceğiz? Şimdi nörofelsefe derken bir nörobilim, iki üzerine felsefe söz konusu. Fakat nörobilim bilimsel bir etkinlik ve bilimsel bir alan. Dolayısıyla bu yönden bakıldığı zaman aslında nörobilim bilimsel bir etkileşim. Yani birinci düzey bir etkileşim. Bir nesnel bir olay var, onun üzerine bilim yapıyorsunuz. Fakat bütün felsefeye baktığınız zaman, demin başta bir listelemiştim. Din felsefesi, siyaset felsefesi, eğitim felsefesi, dil felsefesi, bunun estetik felsefesi gibi. Bunlar aslında felsefe bütünüyle bir şeyin felsefesidir. Yani ikinci düzey bir etkinliktir felsefeler. Alt başlıklar da olsa bütün felsefe, zihin felsefesi zihnin üzerine felsefe yapmak, din felsefesi dinin felsefesi, bilim felsefesi gibi düşünebilirsiniz. Yani birinci düzey bir etkinlik değildir. Felsefe daima bir şeyin felsefesidir ve ikinci düzey bir etkinliktir. Bunu unutmamak lazım çünkü buna göre nörofelsefeyi nereye koyabileceğinizi size net olarak anlatacağım. Bilim birinci düzey bir etkinliktir. Yani doğrudan bir şeyle ilgilidir. Nörobilim ya da diğer bütün bilim alanları, fizik, kimya doğrudan kendisiyle alakalıdır yapılan şeyle. Bu yönüyle bakıldığı zaman bilim nasılla ilgilenen birinci düzey bir etkinlikken felsefe ikinci düzey etkinliktir dedik daima. Ben daha çok ne ile sorusuyla ilgilenir. Buraya bakıldığı zaman aslında nörobilim birinci düzey bir etkinlik, felsefe ikinci düzey bir etkinlik. O zaman nörofelsefe 1,5 düzey bir etkinliktir. Bu benim bir uydurmam. Çünkü bunu yıllar önce ben yaklaşık 15-20 yıldır, 20 yıl oldu herhalde. O zaman Ege Üniversitesi asistandım. Bir nörofelsefe konferansına gitmiştim ve ilk orada bu Patricia, birazdan anlatacağım, Kirchland'ın adını duymuştum. Orada anlatan kişi nörofelsefe nedir deyip anlattı, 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 bir türlü anlayamadım nörofelsefenin ne olduğunu. Bir şey var, evet, nörobilimle ilgili bir felsefe yapılıyor ama bunun tam konumu, bunun tam yeri neredir bir türlü anlayamadım. Bu anlayamamam tabii soruları sormamı gerektirdi ve zaman içerisinde kendimce birazdan anlatacağım şekilde nörofelsefeyi nereye koyabileceğimizi böyle 1,5 düzey bir etkinlik olarak ifade ettim. Çünkü nörofelsefe tanımını birazdan vereceğim. Doğrudan bilim değil, doğrudan felsefe de değil. Hatta zihin felsefesiyle nörofelsefenin farkı nedir diye de sorabilirsiniz. Onun da cevabını bulacağız.
Dolayısıyla buradan giderseniz yani nörofelsefe 1,5 düzey etkinliktir. Neden? Çünkü bilim birinci düzey etkinlik. Felsefe daima bir şeyin felsefesidir ve ikinci düzey etkinliktir. Nörofelsefe o zaman bilimle felsefe arasında yer alan, tam felsefe olmayan bir durumdur ve birazdan anlatacağım ne demek istediğimi. Şimdi nörobilim konusunda sinir bilimine bakıldığı zaman <laughs> nörobilim, sinir bilimine bakıldığı zaman biz bir sürü şey anlatıyoruz nörobilim derslerinde. Yüzlerce makale yayınlanıyor, binlerce dergi çıkıyor, milyonlarca makale, her yıl 3 milyona yakın makale yayınlanıyor. Sinir hücrelerinin nasıl çalıştığını, biyoelektriksel akımlarının nasıl olduğunu, hücrelerin içerisiyle dışarısı iyon değişiminin nasıl olduğunu, hücrelerde enerjinin nasıl kullanıldığını, sinir hücrelerinin nasıl yaşamda kaldığını, birbiriyle nasıl etkileşim ve iletişim içinde olup bilgiyi aktardıklarını, sinir ileticileri dediğimiz nörotransmitterler, serotonin, dopamin, oksitosinle duygu durumlarımızın nasıl ilişkili olduğunu, kişiliğimizin nasıl ilişkili olduğunu biliyoruz. Bunları bir bahsedeceğiz. Beynin anne karnından itibaren ontojenik olarak nasıl geliştiğini biliyoruz. Ağrının eliniz yandığı zaman, iğne battığı zaman beyne nasıl gittiğini biliyoruz. Ama şunları bilmiyoruz ve bunlara zor soru deniyor. David Chalmers, filozof, kolay ve zor sorular diye ayırmış bazı problemleri. Deneyimi bilmiyoruz. Deneyim. Yani mesela bilinç denen o bütünsel durum nedir? Bu nasıl ortaya çıkabiliyor et beyinde? Tamam, elektromanyetik dalgalar var, ses dalgaları var, su dalgaları var, kimyasal uyaranlar var. Bunlar bizde renk görmeyi, ses duymayı, koku duymayı, tat duymayı, ağrıyı oluşturuyor. Ama bu ağrı dediğimiz deneyimi beynimizde nasıl yaşıyoruz? Yani durup dururken şu anda görsel bir imajı nasıl hatırlayıp zihnimizde bir film izler gibi görsel bir imaj hatırlayabiliyoruz? Rüya et beyinde neden ortaya çıkıyor ve nedenden çok nasıl o deneyim ortaya çıkıyor? Aşk duygusu, hoşlanma duygusu, tamam nöral devrelerini biliyoruz. Aşkın nöral devrelerini, aşkın beyindeki nereleri çalıştırdığını biliyoruz ama neden böyle bir aşık olma ya da hoşlanma duygusu ortaya çıkıyor ve bu duygu nedir? Yine benlik hissi, yani içinizde bir ben varlığını hissetmeniz nasıl oluşabiliyor et bedeninizde ya da beyninizde? Ya da yaşamışsın o anılar, olaylar 10 sene önce, 20 sene önce. Bunları ben şu anda nasıl geri çağırabiliyorum? Yani hatırlamayı nasıl yapıyorum et beynimde? Beynimin et kısmıyla nasıl düşüncelerim içerisinde oynayabiliyorum, düşünebiliyorum?
Ve özgür irade karar verme konusunda nasıl karar veriyoruz gibi. Bunlar bilmediğimiz felsefi problemler ve felsefe bunlar üzerinde cevaplar bulmaya çalışıyor. Önce zihin felsefesiyle cevap bulmaya çalışıyordu yıllardır. Ama artık 30 yıldır artık nörofelsefeyle cevap bulmaya çalışıyoruz. O zaman diyeceksiniz ki zihin felsefesi nedir, nörofelsefe nedir? <clears throat> Zihin felsefecileri zaten mesela bakıldığı zaman felsefe konusunda, zihin konusunda, insan bilişi konusunda yazmış filozoflar zaten zihin felsefesi yapmışlar. Bunlar içerisinde ilk aklıma gelen mesela Kant var, Schopenhauer var, John Locke var, David Hume var. Bunlar zihin, nedensellik, ardışıklık, zaman algısı, ön algı işte ve değişik algıları ya da bilişsel işlevleri diyelim, öznelliği, bilinç üzerine yorumlar yazmışlar. Bunlar felsefeciler. Onların yaptığı şeyler nedir? Zihin felsefesi. Zihin felsefesiyle nörofelsefeyi ayırmanın yollarından bir tanesi de şu bence. Bir makale okuyorsunuz değil mi? Diyelim ki öznellik üzerine yazılmış ya da özgür irade üzerine yazılmış. Ya da ne diyelim karar verme ya da ağrı deneyimi üzerine yazılmış. Makaleyi okuyorsunuz, okuyorsunuz, sonra referanslara bakıyorsunuz ya da makalenin içerisinde takip ediyorsunuz, referanslara bakıyorsunuz. Bu makalenin kaynakları ağırlıklı olarak nörobilime atıflar yapıyorsa, nörobilim destekliyse, yani makale referanslarının üzerinde oturur ya, referansları nörobilimse bu bir nörofelsefe makalesidir. Ama referansları nörobilim değil de felsefi referanslar ise, kaynaklar ise bu o zaman zihin felsefesi makalesidir ya da kitabıdır, fark etmez. Bu iyi bir ayrımdır aslında. Birazdan anlatınca bunun anlayacağınız daha iyi. Felsefeciler zaten dediğim gibi birçok şeyle uğraşmışlar. Bütün büyük filozoflar zihin felsefesine mutlaka temas etmişlerdir insanla uğraştıkları için. Burada uğraştıkları konular var. Zihin fiziksel bir yapıdan nasıl doğar? Yani Descartes'i zihin felsefeci olmadığını söyleyebilir misiniz? Ruh ve bedeni ayırmış, ruhu bir kontrol mekanizması olarak bedeni kontrol ediyor gözüküyor. Beden alıyor bilgiyi, ruha taşıyor. Res cogitans'ta res extensa dediğimiz yapı. Descartes bir zihin felsefeci teorisyenidir. Ruhla beden, bilinçle beden nasıl, beyin nasıl ilişkide mesela?
Ya da bunu diğer filozoflara götürüp David Hume'a materyalistik bakış açısı, işte sizin benlik ya da zihin dediğiniz şey saçmadır, böyle bir şey yoktur aslında demesi bile, ki başka zihin felsefi yorumları da var, algı ile ilgili falan. O bile aslında zihin felsefesi yapmıştır. Yani bütün büyük filozoflar zihin felsefesiyle uğraşmışlardır, onu demek istiyorum ve yazmışlardır. Mesela insan salt fiziksel bir varlık mıdır yoksa maddesi olmayan bir şey taşır mı? Ruh ya da zihin ya da bilinç taşır mı? Ya da mesela et beyin dış dünyanın öznel